Yaklaşık altmış altı milyon yıl önce Dünya şimdiye kadarki en dramatik kitlesel yok oluşuyla sarsıldı. Kretase-Paleojen olayı. Bu süreçte türlerin yaklaşık yüzde yetmiş beşi silindi. Bu süreç, Meksika'daki Yucatán Yarımadası'na yaklaşık on kilometre çapında bir asteroidin çarpmasıyla başladı. Asteroidin çarpmasından sonra bugün hala izleri bulunan Chicxulub krateri oluştu. Bu çarpışma sonrasında devasa yangınlar, global toz bulutu ve etki kışı meydana geldi ve güneş ışığını engelledi. Fotosentez durdu. Sonuç olarak dinozorlar, deniz sürüngenleri, ammonitler ve birçok bitki türü yeryüzünden silindi. Sadece kuşlar ve sürüngenlerden bazıları hayatta kalabildi. Memeliler ve kuşlar yeni ekolojik boşluklara hızla yayıldı. Kısacası bir asteroid dünya tarihini yeniden yazdı. Diğer kitlesel yok oluşlar hakkında da bilgi sahibi olmak için ilgili videoya göz atabilirsiniz. Benzer bilimsel içerikler için Exception T V'ye abone olun.